Sevgili akrepler, yılın ilk yeni ayı Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. Oğlak temalı haritalarınızda Oğlak Burcu'nun yer aldığı gezegenler var ise orada ciddi dönüşümlerin ve başarıların olacağı süreci işaret etmekte. Çünkü bu yeni ayda en azından olumlu etkilenen burçların başında geliyorsunuz. Akrepler olumlu etkilenen burçlardan birisi. Sizin üçüncü evinizi etkileyen bir yeni ay. Plüto Oğlak'ta 3. evde, Mars Oğlak'ta 3. evde. Bu kardeşler, yakın çevre, kardeş, kuzen, yakın çevreyi ilgilendiren bir oluşum söz konusu. Venüs'ün Kuzey Ay düğümüyle bağlantısı bu noktada maddi kaynaklarınız ve günlük yaşamla ilgili çalışmalarınızdan da ödüllerinizi toplayacağınızı işaret ediyor. Merkür'ün de Jüpiter'le açısı yine ortak ilişkilerde, beraber yürütülen projelerde bir ödül ve kazançları işaret etmekte. Neptün'ün de Kuzey Ay düğümüyle bağlantısı Regaib Kandili'ne de denk gelen bu süreçte ilahi şifalanmada da en azından şifanın da aktığı bir gün olarak bize işaret etmekte. Çok uzun açmayacağım tarot kartlarını. Geçmişten gelen tutulma etkisi ve Ocak ayı. Evet. Zaten akrepler 2023'ten çıkarken de 2024 ile ilgili hedeflerini, planlarını, tüm yeteneklerini, neler yapabilecekleriyle ilgili zaten birçok burcu etkileyen 2024 oluşumu, değişimi söz konusu. Akrepler de bu dönüşümü derinden hissedip planlarını yaparak 2024'e adım attılar. Şimdi birçok akrep, bayan ya da erkek fark etmez, yeteneklerine odaklanmış, hangi iş kollarında yapabilirim, ne kadar kazanç sağlayabilirim'e odaklanmış durumda. Evet, burada yine değnek mücadeleyi bize işaret ediyor. Sizin bu Ocak ayında sadece yeteneklerinize, kazançlarınıza odaklandığınız bir süreç.
Şunu açacağım. Evet. Tabii akrebin o derin dönüşüm etkisi bu geleneksel yapıyı da bozmadan hayatlarımızda bizi tutuyor. Sonuçta bu noktada Aziz bizim için en önemli geleneksel kartlarımızdan birisidir. Kurallara da uygun bir yaşam. Oğlak zaten Satürn daha doğrusu bize en doğru şekilde davranmayı işaret eder. Akrep de bu olumlu etkiler altındayken geleneksel doğru dürüstlük kavramlarından ayrılmadan planlarını yaptığı, kazançlarını da arttırdığı bir döneme Ocak ayında giriyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şifanız bol, bereketiniz de bol olsun.